Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu
En la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü ve rasulü.
ve resulü.
Eşhedü
Eşhedü eşhedü en la ilahe illallah
eşhedü elle ilahe illallah ve eşhedü ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Bunun Türkçe anlamı, yani bunun ne anlama geliyor? Ben şehadet ederim ki, ben şehadet ederim ki, sen de söyle.
Ben, ben şahit.
Ben şehadet yani ben şahit ederim ki, yani şehadet ederim ki,
ben ben şahit ben şahit ettim
yani şehadet şahit anlamına geliyor, tamam mı? Şahit yani ben şahit, şahit yani.
şahit
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka
Allah'tan başka ilah yok.
ilah yoktur. Yani ondan başka büyük, ondan başka yaratıcı yoktur. Tamam mı? Yani yine şahitlik, yani yine şehadet ederim ki, yine şehadet ederim.
Gene şahit
Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Pey- Allah'ın
için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem
Allah'ın.
Allah'ın kulu, Allah'ın kulu yani Allah'ın kulu ve Resulüdür, tamam mı?
Allah'ın kulu
Peygamberidir.
Peygamber
Peygamberidir.
Peygamber
Peygamber yani İsos. İsos. Anlatabiliyor muyum? İsos, peygamber aynı anlama geliyor. Yani şimdi Bulgarcası İsos ya. Yani bu ne demek olmuş oluyor biliyor musun? Şu anda sen Müslümanlığa giriş yaptın ama ee, e, yani şeyi tam anlamıyla bir, bir birinci giriş varyantındasın. Yani işte Allah'a, Allah'ın e, varlığına ve birliğine inandın mesela. Şu anda sıfır kilometre günahsızsın. Herhangi bir günahın falan yok. Tamam mı? Hiçbir günahın falan yok. Sıfır kilometre. Şu anda yani daha saniyelerin dakikaların var. Hiçbir günahın günahın bir şeyin yok. Tamam mı? Yani şu anda ölsen cennete gideceksin yani. Bizim <laughs> bizim tabirimizde.
Разбрали какво ти казвам? Нямаш никакви грехове от сега нататък.
<clears throat> O yüzden o yüzden şey ama tabii İslam dini barış dinidir. Öyle dışarıdaki anlatıldığı gibi değildir. Güzel ahlak üzerine güzel ahlak üzerine kurulmuştur. Tamam mı? Ve yani hiçbir zaman kötülük yoktur. Her zaman şeytanlardan uzaklaşmak vardır. Tamam mı? Ee, e, aynı diğer dinler gibidir. Yani sonuçta diğer dinlerde de helal ve haram vardır. Aynı şekilde fark etmiyor. Ee, bu İslam dininde de aynı şekilde helal ve haramlardan, haramlardan uzaklaşmak vardır. Her zaman iyi insanlar, iyi insan olmak vardır. İnsanlara iyilik yapmak vardır gibi anlayışla sağlıyor. Temiz olmak gerekir. İbadetlerimizi yapmamız gerekir. Bunların zaten şeyini yapacaksın Allah'ın izniyle.
E, Zaten Kur'an-ı Kerim'in anlam- anlamını, mealini okuduğun için orada bir takım şeyler ama bunun haricinde de başka e, kitaplardan da İslam dininin önemini, işte e, şeylerini orada okuman gerek gerekir. İnşallah bakalım bir dahaki seneye buluşursak bakalım ne anlatacaksın. Senden e, dinleyeceğim bakalım İslam dini hakkında bilgilerini. Senden de dinleyeceğim bakalım. E, daha başka dini falan araştırdın mı?
Търси ли някой друг а, а, други религии? Интересува ли се от, от други религии?
Bir yani.
Аз, в
Да.
Evet.
смисъл преди.
Сега,
Araştırdın mı daha önceden?
А, сега не. Не съм даже търсила май
Hmm.
проучвала ли си други религии?
Преди?
İnşallah, inşallah ne zaman bir dahaki zamanda
Кога? Чакай, сега или преди?
Ne zaman eskiden, eskiden, преди.
Predi, predi. Neyse ki predi.
Е, търсила съм.
Гледала си.
Доста работи, не помня.
А, çok şeyden baktım.
Hmm. Yani inşallah bundan sonra sana mutluluklar diliyorum. Yani bundan sonraki olan hayatında inşallah sana e, yani sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.
İnşallah. Amin.
Başarılı günler diliyorum. E, inşallah on, yani e, dertsiz günler, görünür görünmez tehlikelerden, belalardan Allah seni muhafaza eylesin diyorum. İnşallah istediğin gibi Allah sana iş- istediğin gibi nasipler, kısmetler verir inşallah diyorum. Şu an sen bizim gönlümüzde, e, yani gönlümüz değil gözümüzde şu anda sen sıfır kilometre hiçbir günahı olmayan, zaten normalde de yaşın el verdiğince zaten e, bir meleksin de ama sen bizim gözümüzde şu anda kırk yaşında bile olsan, Müslümanlığa giriş yapmış olsaydın, e, yani herhangi bir hiçbir günahın yok, sıfır kilometre, hiçbir şeyden e, mükellef değildin. E, şu anda da ama e, mükellefsin. E, inşallah sana bu yolda Allah e, inşallah doğru yoldan vazgeçmemeyi nasip etsin. İnşallah benim için de dua et, tamam mı?
Amin. Amin. Моли се за него.